Saat şu anda 6. Böyle bir model yok Türkiye'de. Sabahın 6'sı, ezanlar yeni okunuyor ve siz burada vatandaşın derdini dinliyorsunuz.
Biz 3. mahalledeyiz. Şu anda 05'te başladık. Siyaset adamının gecesi gündüzü olmaz. Derdi olan bu saatte buraya kadar gelir. Benim görevim de o dertlere derman olmak. Siyasi koltuklar yatma yeri değil, çalışma yeri. Siyasi koltuklar zaman tüketme yeri değil, hizmet üretme yeri. O nedenle ben de yıllardan beri çalışma arkadaşlarımla buradayız. Burada şu anda fen işlerimiz burada, park bahçelerimiz burada, temizlik müdürlüğümüz burada, özel kalem burada, planlama burada, imar burada. Bütün birimlerimizle birlikte arkadaşlarımız sokaklarda dolaşıyorlar ve şu anda hangi sokağın ne eksiği varsa fotoğraflarını çekiyorlar. Daha sonra bittikten sonra da bana fotoğraflarını çekiyorlar. Çünkü benim görevim şu. Evet buralar yapılsın derim ama yapıldıktan sonra olarak kontrol etmekte mükellefim. Bir vatandaşın okulunu yaparsın, yolunu yaparsın, suyunu getirirsin ama gönlünü yapamazsan hiçbir kıymeti olmaz. Bizim görevimiz de gönülleri yapmaktır.
Peki Sayın Başkanım, en çok merak edilen konu Türkiye'nin gündemi artık Mustafa Sarıgül. Mustafa Sarıgül Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday mı olacak? CHP tarafından aday mı gösterecek yoksa hala Şişli'de mi kalacak? Şişli'de aday olanlar bile sizin Büyükşehir'e geçmenizi bekliyorlar. Yani ona göre hamle yapacaklar. Neler söyleyeceksiniz? Çok merak edilen bir konu.
Gündem Mustafa Sarıgül değil. Gündem Mustafa Sarıgül'ün yapmış olduğu hizmetler. Sadece Mustafa Sarıgül gündem hiçbir anlamı kalmaz. Mustafa Sarıgül fizik olarak gündemde değil.
Yok, yaptığı hizmetlerle.
Mustafa Sarıgül yaptığı hizmetlerden dolayı olayın içerisinde. Mustafa Sarıgül bugün sadece İstanbul'da değil, Şırnak'ta, Batman'da, Silopi'de, Cizre'de, Mardin'de, Mazıdağ'ında, Nusaybin'de, Trabzon'da, Artvin'de, Giresun'da, Şavşat'ta, Sinop'ta, Kastamonu'da, Amasya'da, Tokat'ta, Sivas'ın her noktasında, Anadolu'nun her noktasında, Trakya'nın her bölgesinde var. Ben bu hafta Kırcaali'ye gittim. Kırcaali'de Cuma namazında Allah bana kısmet etti. Allah'ın bana kısmet etti. Kırcaali'de oldum ve Kırcaali'de yurttaşlarım beni kaç bin kişi orada bekliyorlardı. Ve Kırcaali, Trakya, Balkan, Rumeli Türklerin olduğu yer. Ama o Türkler beklerken Bulgar vatandaşlar da bekliyordu. Sordum Bulgar vatandaşlara niye bekliyorsun? Dediler ki siz bize İstanbul'da çok güzel bir Şişli Bulgar Kilisesi'ni yaptınız. Biz sizin için nasıl beklemeyiz? Duyar duymaz geldim. Yani benim adımla ilgili ötekisi olmayan bir hizmet anlayışı. AK Parti'ye oy veren kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Seçimlerde tercihlerini benden yana kullanıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerimiz, BDP'ye oy veren kardeşlerimiz, DSP'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Anavatan Partisi'ne, Doğru Yol Partisi'ne oy veren kardeşlerimiz bizi tercih ediyorlar. Bunun da bir tek nedeni var. Haktan yana, hukuktan yana, adalet duygusundan yana bir çalışma yapıyorum. Ben bana gelen vatandaşlarıma sormam. Hangi kültürdensin, hangi inançtansın, hangi mezheptensin diye sormam. Hangi siyasi partiye oy veriyorsun diye de sormam. Sadece ve sadece size nasıl yardımcı olabilirim diye sorarım. Bu uzun bir emek, uzun bir emek. Kolay bir şey değil. 35 yıllık bir siyasi emek ve siyasetin her kademesinde görev yapan bir arkadaşınızım.
Allah'ım bana kısmet etti. Ama tabii bu bir sevgi işidir, bu heyecan işidir. Heyecanınız varsa devam etmelisiniz. Heyecanınız yoksa heyecan olan bir arkadaşa görevi derhal ve derhal teslim etmeniz lazım. Şu anda da benim rütbe heyecanım yok. Hizmet heyecanım var. Bu konuda da her şey bir alın yazısıdır, kadersizdir. Hak yazdıysa inşallah en iyisi olacaktır.
Biz İstanbul'un dört bir tarafında Vekilim TV ailesi olarak İstanbul'un başında kimi görmek istersiniz diye vatandaşlarımıza röportaj yaptığımızda siz Kadir Topbaş ile kafa kafaya gidiyorsunuz. Bu herhangi bir yönlendirme sonucu değil. Tamamıyla vatandaşımızın direkt cevabı Mustafa Sarıgül olsun, Mustafa Sarıgül olsun. <clears throat> Bunları belki takip ettiğiniz veya ekibiniz takip ediyor, görmüşlerdir. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani artık
Orada ama 20 yıldan beri Büyükşehir Başkanlığı var. O devam ediyor. Daha bir alternatif olmadığı için böyle ama 20 yıl çok uzun bir süredir. Kolay bir şey değildir. 20 yıllık hakikaten büyük bir süreçtir. Bir değişime, bir tazelenmeye, yeni bir enerjiye ve yeni bir hayat sahasına, ötekisi olmayan bir anlayışa ihtiyaç var. Ben önümüzdeki günlerde yurttaşlarımın takdir duygusunun çok açık ara önde olacağı kanısındayım.
vatandaşlar takdir ediyorlar. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben mesela Gürsel Tekin'le geçen hafta görüştüğümde <laughs> Sayın Gürsel Tekin Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Mustafa Sarıgül mü diye sorduğumda yok öyle bir şey dedi. Şimdi Mustafa, acaba Gürsel Tekin de o koltuğu istediğinden böyle cevap veriyor ya da başka şeyler mi var?
Ben Anavatan Partilileri, Doğru Yol Partilileri, AK Partilileri, MHP'lileri, BDP'lileri, CHP'lileri ikna etmeye çalışırken demek ki orada biraz eksik şeyler bırakmışım. İnşallah herkes doğrusunu, güzellikleri görebilir. Benim görevim yurttaşlarımın sadece %10'unu, 15'ini, %20'sini, %50'sini değil, İnşallah yurttaşlarımın %100'ünü kucaklamak ve %100'ünün yüzünü güldürmek. Demek ki %100'e giremeyen, sokamadığım arkadaşlarım var. Daha çok çalışacağım ve herkesin gönlünü kazanacağım.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hürmetler. Çok sağ olun.
Aferin, aferin. Vekilim TV'si güzel bir şey ya. Bak daha önce. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Haberleşelim bir gün gel bana, olur mu? Ah, ne haber? İyi misin?